Amirim çok heyecanlıyım ya. Kaç zamandır bu adamları yakalamak istiyordum. Haydi gidelim, balyoz gibi tepelerine çekelim. <laughs>
Hiçbir şeyin tadı kalmadı Levent kertenkeleden sonra. Bu işten hiç zevk almıyorum artık.
Amirim şu anda kertenkele toprağın altında. Ne yapalım? Toprağın altına inip orada mı takip edelim kertenkeleyi? <laughs>
Levent, var ya içimden bir ses bu şerefsizin ölmediğini söylüyor.
Amirim lütfen ya. Ölmüş bir insanı hayırla yad edin. Şerefsiz falan size hiç yakışıyor mu? Arkasından kulufu okuyun, elham okuyun. Vallahi çarpılırsınız ya. Günah günah.
Bir yürü git oğlum ya.
Aha. Amirim gerçekten çarpıldınız şu an. Ha bu çarpılma donuklu bu. Tövbe edin amirim. Tövbe edin. Kulufu okuyun kulufu.
Yaşıyor lan yaşıyor.
Kim yaşıyor amirim? Lütfen sakin olun.
Lan kim olacak lan kertenkele yaşıyor.
Amirim ben çok endişeleniyorum sizinle ilgili. Sizi hastaneye götürmemi ister misiniz?
Ne hastanesi lan ne hastanesi? Adam yaşıyor.
Amirim beni çok korkutuyorsunuz şu an.
Oğlum yaşıyor lan adam. Baksana gözümle gördüm arabanın içinde adam ya. Ulan takip etmemiz lazım.
Amirim durun, ne yapıyorsunuz? Olay mahalline gitmemiz lazım bu taraftan.
Lan bu olay mahalline çek lan elini. Adam yaşıyor kaçıracağız elimizden.
Belki ikizdir, ne bileyim insanlar ikiz yaratılmıştır.
Ulan sana şimdi buradan bir çakacağım dünyayı ikiz göreceksin manyak.
Amirim şu anda ölmüş bir adamı takip ederek suç işlediğinizin farkında mısınız? Ayrıca görev başındaki memura da zaman kaybettiriyorsunuz şu an.
Ulan senin zamanını geri zekalı kertenkeleyi gördüm diyorum sana.
Ya sizin bu kertenkele takıntınızdan dolayı kusura bakmayın söylemem gerekiyor ama Hale yenge sizi terk edip yurt dışına yerleşmekte çok haklı yani. Ya kertenkele öldü hala elinizden kurtulamadı ya. Yazık günah kertenkeleye de. Kertenkele, kertenkele.
Sus lan sus. Senin yüzünden arabayı kaybedeceğim.